Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Kafa Topu ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Hathor'u arkadaşlar ikinci seviyeye yükselttim. Seçelim şunu bir. Normalde e, siper komutanla Servius'u da yükseltebiliyordum ama burada ben Hathor'u yükselteceğim. Çünkü bunun bir çift golü var, hem de ekstradan artı altı şutu var. Yani bunlara geliyorum, bunların yok yani. Gördüğünüz gibi hiçbir şeysi yok. Özellikle Servius'un hiçbir şeysi yok. Siber komutanın belki vardır. Onun hiçbir şeysi yokmuş yani. Bunu yükseltme kararı aldım. Yani böyle. Bunda bir şey var mı şu anda, bir bakalım. Yokmuş, tamamdır. Gücüne bakalım. Tamam. Seçtik Hathor'umuzu. Ee, hemen şöyle marketimize girelim arkadaşlar. yirmi bin kadar şey almamız lazım, altın. yetmiş beş elmas mecburen veriyorum. Normalde asla vermem biliyorsunuz ki. Şeye biriktiyor, Çelik Şövalye'ye. Çelik Şövalyemizde üç yüz beş kartı. yüz beş tanecik kartı kalmış Çelik Şövalye'nin de. Yakında artık dörde basarız onu. dört mü üç mü? dört. beş yüz bin altını veriyorum, verdim gitti ve Hathor'u da ikinci seviyeye yükseltiyorum. Bir güç arttı. Şimdi buna bir güçte biz arttırırız. Artı altı şutu vardı galiba. Evet, iyi deneyim puanı verdi. Şut hız, hıza gerek yok. Şutu böyle yapıştır. Yok pardon, yanlış. Şutu beş elmasa ekledim. Bir kaçtan arttı gücü? Niye ölümlü zombiden fazla olmadı? Artı altı boyut, ekstradan artı dört şutu var bunun yani. seksen sekiz seksen sekiz. Bunun neyi vardı? Artı dört boyut. Bir dakika. Artı dört boyut. Artı dört şutu eklememişiz. Ne iyi. Kaç elmas? İndirmişler mi elması? Yok. beş bin elmas gene. Hathor yani bayağı iyi oldu gücü. doksan sekiz buçuk iki seviyesi ama. Sanıyorsam Çelik Şövalye'den güçlü, bunun yarım güç fazla galiba. Burada Vega paketimiz varmış. Vega paketimizi de açalım. on beş tanecik bin üç yüz yetmiş kart oldu ha şeyimizin. Vega'mızın. İki kat altın alalım. Altını şu anlık yok pek. Aldık iki kat altınımızı. Ve hemen maçlarımıza başlıyoruz. Siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu hafta pek video atamadım. Bir tane video attım. O da sınavlarım vardı. Biraz sınava çalıştım işte. Şimdi sık sık gelir gene. Her tabi bir sıkıntı olmazsa, aksilik. Bir tane çift gol olması gayet iyi bu arada Hathor'un. Oo. Çift golle başladın değil mi sen? Bu boy niye bu kadar küçük gözüküyor arkadaşlar? Ben bunu anlamadım ya. Ya ben bana mı öyle geliyor? Sen özelleri açtın kanka. Görüşeceğiz seninle. Kral.
Şöyle bir gol. Dur bakalım. Şöyle şöyle bir şekil şukul yapalım. Beraberliği attık. Beraberlik golünü, golünü attık pardon. Konuşamadım. Üçü de attık. Şöyle gel bakayım gel. Şöyle ye bakayım sen şunu. Şöyle üçüncü golümüzü de attık. Yıkımın orada biliyorsunuz, eskiler bilir arkadaşlar, beni bilen. Bir dakika, şu an maça odaklandım, konuşamıyorum. Ha şimdi. Yıkımın Ordu'nu yani çok severdim ben, oynardım Yıkımın Ordu'yla bayağı. Galiba bu Yıkımın Ordu'nun gücü o zamanlar doksan beş doksan altı idi galiba bir seviyesi. Boyu da gayet iyiydi. Şunun bir seviyesi eğer bir boyuna bakayım. dört seviyeymiş. Yani boyu, bizim boyu kaç? doksan dört, şut yüz beş. Zıplamasında bir sıkıntı var. Boyutunda yani sıkıntı yok çok. Şutu gayet iyi. Hız da iyi diyebiliriz yani. Hemen bir sonraki rakibi bulalım bakalım. Devam et. Bakalım. Hathor'la bizi ilk kim yenecek? Roix Baller var karşımızda. Şöyle kral, sana bol şans. İyi olan kazansın. yüz bir gücünde arkadaş, bir seviyesi tabi büyük ihtimalle bir seviyedir. Bunun şutu ne öyle ya? Dur bakayım. Şöyle bir gol. Beşiktaş dansımız oldu arkadaşlar. Ben Hathor'u açtık diye bir video çekmedim ama Hathor'u da ben e, bir ara açmıştım. Ne zaman? En son videoda açmıştım işte. En son videodan bir gün önce. Keşke elimde çelik şövalye olsa dedim. Çelik şövalye de yüz bir ediyor galiba gücü. Ha gerçi benim usta antrenörüm var. Ben de diyorum niye bunun gücü bu kadar fazla. <laughs> İki hız iki şut gitti galiba. Neyse dur. Maç odaklanalım. Evet, ilk golümüzü attık. Kendi kalesine adam attı. Şöyle bir gol. Lan lan vuramadık. O zaman şöyle. Ya kardeşim ye şunu, al içine. Üçüncü golümüzü yedik. Şöyle ye sen şunu. Şöyle yapma be. Yedik golü. Şöyle sen şunu ye. Sen yedim bunu. Güzel, ikiyi attık. Güzel. Özel avantajımız var. Açarsa direkt özeller abanacağım zaten. Güzel, beraberlik golünü attık. Bir an özele gidelim ama dur bakalım. Şöyle altıncı golümüzü de attık. Bu özel açmış oluyor. Ben de böyle top bekletirim. Sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım.
Şşş, yavaş ol. Attırmam kral. Özel atmayacaksın. Son dakika, son saniye özel atıyor. Bu yani bu yaptığı yavşaklık yani. <laughs> Şöyle rakibe gülelim. Evet, bir paketimiz var, açalım bunu. Zincir Kıran. Oo, Zincir Kıran beş yüz yetmiş beş. Kaç kaldı kaldı? yüz yok. doksan, seksen. O civarlarda bir şey var. Hesaplayamadım. Evet, yüz iki gücü var demiştim ben. Burada bir şey var mı? O menajer parası şu anda çok iyi yani, menajer paramız yedi bin beş yüz mü ne, öyle bir şey oldu. Şöyle bir dönelim bakalım. Şu anda açılacak karakterleri ben size göstereyim arkadaşlar. Şöyle girelim. bir, iki, üç, dört, beş tane destansımız var şu anda. Şu an Uzay Lordu'nun beş yüz doksan, Zincir Kıran'ın beş yüz yetmiş beş ve Altın Boynuz'un beş yüz altmış bir kartı var. Bu içinden biri ya Uzay Lordu açılır ilk ya Zincir Kıran diye düşünüyorum. Yani Uzay Lordu açılsın bence. Uzay Lordu da severim. yedi seviye yapmak isterim yani. Ne zaman açılır artık onu bilemem de. Aslında bir çift golü çıkarıp yerine artı dört hızda koyabilirim. Koysak mı? Dur bir çıkaralım, bekle. Bir çıkaralım, bir ekleyelim, gücü kaç ediyor? doksan dokuz buçuk ediyor gücü. Bir dakika, antrenörümüzü bir normal bizim çaylak antrenör yapalım. Girdim tekrardan. doksan sekiz, bir buçuk güç var aralarında. Nasıl ya? doksan sekiz, doksan yedi virgül iki. Hayır, çıkaralım ya. Gerek yok. Özel fazlası olsa daha iyi. Benim özel fazlam olsa daha iyi yani bence. Neyse hemen biz bir sonraki rakibi bulalım bakalım. Devam kanka, devam. Hadi bakalım. Kim yenerse bizi arkadaki isteğini bam diye gönderiyorum. Ben gönderdiklerim kabul ediyor mu onu da bilmiyorum da yani hiç bakmadım. Evet, aynı rakip geldi karşımıza. Hathor. Biz de Hathor. Karşıda Hathor. üç tane özel fazlamız var bizim. İyi değerlendirmemiz lazım. Şöyle bir aralarda bir şey donuyor arkadaşlar. Oyun onların donmaması, donmaması lazım. Evet. Top bekleteceğim mi sen böyle? Bekletsiz de videoyu keseyim yani. Daha gerek yok yani. Amacın ne senin? Heh, oynadı. Bak oyun şu an biraz bir tık dön-, donuyor. Kanka at topu ya.
Gel bakalım buraya gel. Şunu al bakayım içine. Kanka vallahi beklet, hiç sıkıntı yok yani. Bak görüyor musunuz şu an donuyor oyun. Top, topta bir sıkıntı var. Aha gene dondu. Kasıyor oyun aralarda. Şöyle attık ikinci golümüzü. Üçüncü golümüzü de attık. Fotomu A biri altı. Doğru okudum mu bilmiyorum da. Fotomu A biri altı. Ankaralı galiba. Adam ilk golünü attı. Özel atacağım mı? Uzattın, tamam, sıkıntı yok. O da olur. Biz gollerimizi atmaya devam edelim. Dördüncü golümüzü de attık. Rakip tabi topu beklettiği için çok bekletti topu. Ondan bu kadar az gol attı. Normalde bunun iki katı kadar atardım. on on beş tane buna yapıştırdık, gömçürürdük. Güzel, taraftarımızı da aldık. Hadi be, ucunda kaldı. doksan beşmiş gücü, bizim kaçtı? Bizim doksan yedi. Hemen biz bir sonraki rakibi bulalım bakalım arkadaşlar. Bugünkü videoyu bir tık uzun çekebilirim. Hathor'la bu son maçımız olsun. Bir maçta arkadaşlar çelik şövalyemizi de atalım. Bence böyle olsun. Daha iyi olur. Çelik şövalyemizde de bayağıdır oynamıyoruz. Yani oynamıyoruz dediğim, ben oynamıyorum. Hathor'la oynadım şu e, son bugün. Hathor'la oynadım yani. Çelik şövalyeyi özledim. Evet, adamın özeli yok. yedi güç fazlaydı adamdan. yedi özel, pardon yanlış dedim. Evet, üçüncü golümüzü de attık. Dördüncü golümüzü de attık, yapıştırdık. Bu arada tekrar diyeyim arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayalım. Atarsanız sevinirim. Yani şu aralarda çok iyi abone sayımız oldu. Böyle devam arkadaşlar. Devam böyle. Bir abone atın. Bir abone olun arkadaşlar. Bir beğeni. İsterseniz yorumda atabilirsiniz. Yani yorumlarınızı okuyorum genelde. Bir işim çıkmadığı zaman.
Öyle yor şey isteklerini yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Şu karakterle oyna deyin. Tabi bende varsa o karakter. Mesela atıyorum Paxio ile oyna. Mesela Mystic Panda ile oyna. Mystic Panda ile de bayağıdır oynamıyoruz videoda. Çok zaman oldu var, Mystic Panda'ya da atabiliriz şu an son maçı. Hadi ya Mystic Panda ile atalım son maçı. Evet. Mystic Panda'mız bizim be. Özledik. Şöyle bir gol. Rakibim de iyi oynadı. Salmıyor ki ya. Kankam bırak ama da. Evet, adam iki gol attı. Biz de attık golümüzü ve maç bitti. Evet. Son bir maçta atacağım ya. Kısa olur video. Kısa değil, normalde bu, bu video, bu şeylerde bitiririm videoyu normalde. Abi hadi son bir maçta atalım. Fıstık pandamızdan. Mystic Panda. Eğit paketimiz var, bunu da bir açalım. Video uzun olsun, pek sıkıntı olmaz. Pençe Vega'ya kart aldık. Güzel. on iki kart Vega'ya verdi. bin üç yüz seksen iki. Kaç yılda açılır acaba? Allah bilir, ben bilmiyorum. <laughs> Fıstık panda, mıstık panda, mıstık neredesin? Of, doksan dokuz boyu. Öyle biz son maçta Mystic Panda ile bir atalım biz bakalım. Son maçta Mystic Panda'mızla hadi bakalım. Fıstık Panda hadi gel bakalım. Oo, eskilerin en iyi karakteriydi bir zamanlar bunlar. Birkaç yıl önce Mystic Panda'ydı. Yıkımın orada ondan önce miydi? Sonra mı? Pek hatırlamıyorum. Kale niye böyle ya? Ha. Doğru ya, destansta sadece öyleydi kaleler. Çok zamandır destans oynadığım için kalelerin şeyini unutmuşum. yüz altı benim boyum. yüz doksan dokuza altı aynen. yüz beş. Artı iki boylu da var. Bu galiba şeyden güçlü, güçlü arkadaşlar. Çelik şövalyeden. Sen şu yapma. Şöyle kurtardık, çok iyi. Mystic Panda'mız üçüncü golünü de attı. Şöyle gel bakayım. Dördü de attı Mystic Fıstık Panda'mız. Ve rakip maçtan kaçtı. Bıraktı maçı. Mystic Panda'mız. Mystic Panda doksan dokuz gücü. Nadir paketimiz varmış. Şunu da açalım buradan. Bir çelik şövalyeyi bir on kart bekliyorum. Bonus olarak şöyle bastım. Nadir paket. beş tane çelik şövalye bonus. üç daha verdi, güzel. üç yüz on üç kart oldu.
yüz yedi kartı mı kaldı? Kaç? Ben hesaplayamadım ilk başta doğru herhalde. Sezon görevi otuz elmas alalım. Güzel. Biz gelelim tekrardan buradan çelik şövalyemizi seçelim ve videoyu burada bitirelim. Eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Başka zamana görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.